Şimdi teyzemgile gidiyoruz. Hadi şeylerimizi, ceketimizi giyinelim. Anne ben ne giyineceğim?
Buraya koyarsa yazar.
O da doğru. O uzun siyah kapşonu giy.
He. Bakıp şunu. Bakayım bir dur bir dakika, şey var mı önünde arkasında bir iğne miğne. Bir şey yapıştırırız da batar bir yerlerine. Giy.
Versene bana şu. Şimdi bebeği şöyle önüme koyacağım bunu. Zaten şu küçük e, kolay taşını bunu da şey koluma takacağım. Bunu böyle aldım. İlk başta şunu şöyle alayım.
Hadi.
Hani ayakkabıları sen çıkart. Ben o kadar eşya alıyorum.
Tamam tamam. Ne olacak, ben onlar niye gidiyor ben daha çözemedim. Niye onları bir poşetin içine koymadın?
Yok. Şimdi gidiyoruz. Bunları da pusetlerine koydum. Çaresi. Şimdi geçtik. Eksi bire basıyorum. Söyle kaptan. Çantayı oraya